İlk travmamı zaten orada yaşadım. <laughs> Direkt gelir gelmez. O vesileyle bir şekilde evi satın aldık. <laughs> Şimdi cekete bir de şöyle bakın. Bak şimdi. Daha sonrasında işte bir tercümanı aradılar. Bize sorular sordular tabii. Selam. İki tane kargom var. Birlikte açalım istiyorum. <laughs> Olay bir ceket bu arada. Ay ne çok düğmesi varmış ya. Yoruldum giyerken. Bir tane şöyle çorap aldım. Bunlar aşırı iyi oluyor. Kalınlar. Ama ten rengi. Bayağı iyi bu arada. Soğukta falan böyle üşümüyorsun. Çok iyi. İki tane tişört almıştım. Çok tatlı. <laughs> Diğeri de bu. Tişört tatlılığına bakın. Ay. Şimdi ceketi tekrar deneyeceğim. Bir tane de çanta aldım. Hemen onu da açalım. Ay, hiç bu kadar büyük çantam yoktu. Tatlı bu arada. Değil mi? Tatlıymış ayol. Ama bu olmadı. <laughs> Burada geçen cumartesi bir kar yağışı başladı. Böyle yollar mollar her yer kapandı. Çok kötü fırtına falan oldu. Bugün yine iyi hava. Çok kötü değil. Mia geldi.
Kapalı kapı görünce dayanamıyor hayvan. Şimdi cekete bir de şöyle bakın. Bak şimdi. Size dışarıyı göstermek için balkona çıktım. Dışarısı var ya korkunç. Şurada bir halımız var. Bu bile donmuş. Bakın. Şurada bir göl var. Şu. <laughs> O göl donmuş, buz tutmuş komple. Yarın içinde fırtına uyarısı yapıyorlar yine. Kar fırtınası. Bakalım göreceğiz. Arkadaşlar selam. Bugün size Hollanda'daki ilk yıllarımızdan bahsedeceğim birazcık. Hollanda'ya ilk nasıl geldik? Yani nasıl gelebildik? Emre Bulgaristan vatandaşı olduğu için eş vizesi aldık bana, Schengen vizesi. E, eş vizesiyle öyle geldim. Daha sonrasında da burada oturuma başvurduk. O şekilde oturumumu aldım. üç yılı geçti galiba. üç yıldır buradayız. <laughs> İlk Hollanda'ya geldiğimizde o gün uçakla geldik. Vizeyle geldim, Schengen vizesiyle. Neyse işte pasaport sırasında falan bekliyoruz. Sonra sıra bize geldi. Pasaport memuru soruyor, ee, dönüş biletiniz nerede diye. Tabii biz dönmeyeceğimiz için dönüş bileti almadık. Öyle olunca da bunlar yani benim de Türk pasaportum var zaten. Türk pasaportu direkt şey, red flag. <laughs> Öyle olunca bizi orada yani saatlerce beklettiler. Daha sonrasında işte tercümanı aradılar. Bize sorular sordular. Tabii İngilizcemiz iyi olmadığı için şey yapıyorlar, hani çeviriyor falan. Bir sürü soru sordular bize, saatlerce beklettiler. En sonunda bize dönüş bileti aldırdılar. Sonra bizi geçirdiler Hollanda'ya. <laughs> Yani vizem olmasına rağmen, gerçi haklılardı da. Yani ilk travmamı zaten orada yaşadım. <laughs> Direkt gelir gelmez. <laughs> İlk geldiğimizde e, burada şeyler var. Uitzendbureau'lar var. Uitzendbureau diyorlar. Telaffuzumun kusuruna bakmayın yani. Hollandaca bilmediğim için. Uitzendbureau'lar var. E, kalacak yer veriyorlar ve iş imkanı sağlıyorlar. İlk geldiğimizde orada onların otelinde kaldık. Bir otelleri vardı.
Gel sen de anlat. Marketin deposunda palet yapıyorduk. Böyle marketteki bütün ürünleri düşünün. Onların hepsiyle palet yapıyoruz. İşte yağlar da var, biralar da var, e, ne bileyim her şey var. Pirinç de var. Böyle ağır ama çok ağır, aşırı ağır bir işti. Yani bence kadın işi değildi o. Her gün geldiğimde böyle artık belim ağrıyordu. Çok bileklerim ağrıyordu. Sürekli bileklerimi sarıyordum çok ağır olduğu için falan. Bir sene kadar orada çalıştık. Onu da yani aslında başka işlere de geçebilirdik ama şimdi orası düzenli iş sağlıyordu. Yani sürekli haftanın işte beş günü gidiyorduk. kırk saat çalışabiliyorduk orada. Ee, işte sonra otelden arkadaşlarımız vardı. Onlarla birlikte kiralık eve çıktık. Yani e, onu da şans eseri yani şeyden Facebook'tan onlar buldular. Birlikte çıktık. Yani o çok büyük bir şanstı bizim için. Çünkü burada kiralık ev bulmak gerçekten çok zor. Yani bulamıyorsun. Ee, bir sürü şey istiyorlar senden. Bordro istiyorlar, e, işte iş kontratı istiyorlar. İlk geldiğimizde bizim iş kontratlarımız geçici oluyor. Yani Uitzendbureau'lar zaten geçici bir kontrat veriyorlar. O yüzden zor ev bulmak. Gerçekten zor. Bir kiralık ev biz görmeye gitmiştik. Şeydi böyle bir sürü insan geliyor içeriye. Herkes böyle müzeyi gezer gibi geziyor orayı. Sonra ev sahibi seçiyor aralarından birini, evi ona veriyor. Yani öyle zor bir süreç burada kiralık ev bulmak. Biraz uzun sürüyor bulması da. Neyse biz o şekilde bulduk, kiralık evimizi tuttuk. Daha sonra ev arkadaşlarımız Almanya'ya taşınmaya karar verdiler. E, öyle olunca da bizim evin kirası birazcık yüksekti bizim maaşımıza göre. Bizim amacımız da para biriktirmekti. Ama şimdi biz o evde kalırsak ikimiz Emre ile birlikte para biriktiremezdik. Sonra neyse biz tabii başladık kiralık ev aramaya. Ama asla bulamıyoruz. <laughs> Yani bir gün Rotterdam'a geldik kiralık ev yine bakmak için. Baktık çıktık. Sonra bir yerde Emre tuvalete girdi. Orada da büyük bir satranç şeyi vardı, tahtası gibi düşünün. Yerde böyle satranç vardı. İki insan oynuyordu. Orada da izliyordu insanlar. Neyse orada bir yaşlı amca vardı. Türkmüş o da. Böyle bir şekilde muhabbet başladı falan derken ben amcaya şey sordum. Amca dedim hani tanıdığın emlakçı var mı? Biz kiralık ev arıyoruz ama bulamıyoruz dedim. Amca da bize bir numara verdi. Bunu arayın dedi. İşte şu şu isim e, bana numaranızı verdi. Hani dersiniz dedi. Neyse biz o adamı aradık sonra.
O adamın elinde iki tane ev vardı kiralık ama yine çok pahalıydı. Yani yine olmayacaktı. Anca yanımıza birilerini bulmamız lazımdı ama onu da istemiyorduk ki zaten kim kimi bulacak, bulamazdık. Neyse o adam o gün bize şey dedi. Size ev satalım dedi. O vesileyle bir şekilde evi satın aldık. <laughs> Yani aslında zaten burada ev satın almak kirada oturmaktan daha karlı ve ev satın almak kiralık ev bulmaktan daha kolay. <laughs> Ev satın aldık ama e, mortgage'la satın aldık bu arada. Yani krediyle satın aldık. otuz yıllık bir kredimiz var. otuz yıl boyunca ödeyeceğiz. <laughs> Aylık ödememiz çok aşırı yüksek değil. Kiralık evlere göre değil yani. Kiralık evler şu anda bin beş yüz bin altı yüz belki. Tam olarak piyasayı bilmiyorum. O zamanlar öyleydi. İki sene önce. Ama bizim mortgage ödememiz daha düşük bir fiyattı mesela. O yüzden satın almak her burada bizim için daha karlı oldu. Sonra tabii biz o işten çıktık, işimizi değiştirdik. Daha rahat bir işe geçtik. Öyle. Hollanda'daki hikayemiz, ilk senelerimiz böyleydi. Dün bahsettiğim kar fırtınası da gelmedi bu arada. Yağmıyor kar. Günaydın. Şimdi bugün yapacaklarımızı sayacağım. Kahvaltı yaptık. Spora gideceğiz. Bir kahve içeceğiz önce. Sonra spora gideceğiz. Spordan sonra MediaMarkt'a gitmemiz lazım. Sonra toplu bir temizlik malzemesi alışveriş yapacağız. Bugünkü görevlerimiz bunlar. <laughs> Siz de benimle birlikte her yere geleceksiniz. Artık geçemeyeceğim tünel. <laughs> Oradan çıktık. Ee, şimdi benzin alacağız. Buradan bir yemek yemeye gideriz. Rotterdam'a gideceğiz galiba. Sonra MediaMarkt. Sonra da temizlik malzemesi alışverişi yapacağız. Burada pompacı yok. Pompacı Emre.
<laughs> Ya. Biz şimdi eve geldik. Ee, şeye gidemedik. Mediamarkt'a gidemedik Rotterdam'daki. Çünkü McDonald's'a girerken Emre arabanın dörtlüsünü açık unutmuş. Çıkınca da sinyal kodu çalışmadı. Yani arabanın sinyalleri çalışmıyordu. O yüzden eve geldik. Şöyle bir tane koku aldım. Şöyle. Bunu açalım mı birlikte? O çok tatlı değil mi? Şimdi bunu eğer ki Mia izin verirse <laughs> buraya koymayı düşünüyorum. Tabii Mia izin verirse.